Merhabalar, kovan giriş sistemini kısaca tanıtmak istiyorum. Kovan girişimizde kovana taktığımız iki adet parçamız var. Bunlar e, uzatma parçamızı ve e, tünel sistemini ve şurupluğumuzu birbirine e, takılacak parçalar. Bu iki parçayı kovanımıza monte ediyoruz. Buradaki bu dilimler sayesinde on iki ile yirmi dört santim arası girişlere uygun bir şekilde bu parçalardan e, ayırarak uzun ya da geniş takabiliyorsunuz. En fazla yirmi dört santimlik ya da daha uzun da yapabiliriz. Yani yirmi dört santime göre ayarladım çünkü daha uzun bir kovan girişi yok. Bunları kovanımıza buradaki deliklerden vidalıyoruz. Vidaladıktan sonra bu şekilde buraya e, tünel sistemimizi takabiliyoruz. Sola ya da sağa takmak bir şey fark ettirmiyor. Kovanınızın yapısına göre soldan ya da sağdan çalışıyorsanız takabilirsiniz. Tünelimizin içi bu şekilde. Burası böyle kızak kapaklıdır. Ee, bu giriş kısmında da burada bir daraltma kapımız var. İstersek benim o videoda görmüş olduğunuzda normalde açıktı ama bu şekilde bir parçayla da e, girişi daraltma şansımız var. Eğer isterseniz daha dar bir şekilde tek elle takıyorum. Böyle e, arıların girişini daraltabilirsiniz ya da kapatabilirsiniz. Burada su birikmelerine karşı bir delik sistemimiz var. Yağmurda falan buradaki suyun içeriye akmaması için buradan akmasını sağlıyoruz. Bu parçayı da aynı bu şekilde takıp çıkartabiliyoruz. Onun dışında şurupluk sistemine gelince şurupluğumuzun da normalde aslında üç parçadan oluşan bir yapısı var. Yani arılarımız buraya şişeyi takıyoruz. Buradan şurup içmesini yapıyorlar. İçerisinde her ihtimalde normalde akma olmaz ama bir şekilde eğri takmışsınızdır. Buraya eğer hazneye bir dolma olursa boğulma olmaması için burada böyle basit bir ızgara sistemimiz var. Bir de böyle bir kapağımız var. Bu kapağı da üzerinde takılı olarak bulunduruyoruz. Bu kapağımızın yanları kapalıdır. Yani buradan herhangi bir koku çıkıp da diğer arıları cezbetmesin, çekmesin, yağma olmasın diye de böyle bir sistemimiz var. Onu da buradaki delik, deliğe takıp çıkartabiliyoruz. Bu kadar kısmı aşağı yukarı kovanın içerisine giriyor. Arılar buradan girip çıkış yapıyorlar. Siz buradan şişeyi değiştirerek arıları dışarıdan besleme yapabiliyorsunuz. Evet, burası da bu şekilde. Aşağı yukarı yedi sekiz parçalı, aslında ana dört parça ama iç parçalarla beraber yedi sekiz parçadan oluşan bir sistem.